Anlat bana aşk. Şapkan çıkıyor hafifçe, selam verip havada dolanıyor. Çıplak başın sanki bulutlara doğrulmuş, yüreğin ise çok başka yerlerde. Ağzın yeni diller ekliyor bildiklerine. Çayır güzelleri artmakta her yanda. Yıldız çiçeklerini solumakta yaz mevsimi. Tanelerle körleşmiş olarak kaldırıyorsun yüzünü, gülüyorsun, ağlıyorsun ve kendin gidiyorsun yıkıma. Daha nelerle karşılaşacaksın? Anlat bana aşk. Tavus kuşu ağırbaşlı bir şaşkınlıkla açıyor yelpazesini. Güvercin tüylerle örülü yakasını kaldırıyor. Guruldamalarla dolan hava esnedikçe esniyor. Ördek bağırıyor, bütün ülke tadıyor yaban balından. Ve özenle düzenlenmiş olan parkta bile her tarhın etrafında altın toz yığınları toplanmış. Kızıllaşan balık sürüyü geride bırakıp mağaradan geçiyor ve mercan tarlalarına koşuyor. Kumların gümüş fırtınasında dans ediyor akrep. Böcek en güzelin kokusunu ta uzaklardan alıyor. Yalnızca duyguları olsaydı bende algılayabilirdim. Zırhının altından kanatların parladığını ve yola koyulurdum uzaklardaki böğürtlenler için. Anlat bana aşk. Konuşmasını biliyor sular. Dalga dalganın elinden tutuyor. Bağda tombullaşan üzüm tanesi düşüyor. Öylesine iyimser ki salyangoz evinden çıkarken. Birbirlerini yumuşatmasını biliyor taşlar. Anlat bana, anlat bana, anlat bana aşk. Benim kendime anlatamadığımı. Biçilen bu kısa ve korkunç zaman boyunca yalnız düşüncelerle yetinmek, buna karşılık hoş bir şeyler yapmamak ve tatmamak mı yazgım? Düşünmek zorunda mı insan? Algılanmaz mı yokluğu?
Diyorsun ki bir başkasıdır ona güvenen. Anlatma hiçbir şey. Görüyorum semenderi her ateşin içinden geçerken. Ne korkuyla kaçmakta ne de acı çekiyor. Ingeborg Bachmann, Toplu Şiirler, sayfa yüz on beş, Anlat Bana Aşk şiirini seslendirdim.